Merhaba, mutfağımdan herkese selamlar. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Bugün sizlerle birlikte Ramazan sofralarımızın olmazsa olmazı çorbalarımızdan bir tanesini yapmak istiyorum. Ee, malum biliyorsunuz zaten Ramazan ayında ilk başta çorbamızı düşünmek zorundayız. Ben de bugün size e, güzel bir ıspanak çorbası tarifi vermek istiyorum. Mutlaka hepiniz yapıyorsunuzdur ama herkesin kendine göre bir tarifi vardır. Bu da benim ıspanak çorbası tarifim ve sizlerle paylaşmak istedim. Ee, en başta bu çorbamızın tabii ki en başta ana maddesi ıspanağımız. Ispanağımızı, burada bir kilogram ıspanak var. Ben bunun hepsini kullanmayacağım. Bunun bu en fazla yoğunluklu olan sap kısımlarını çorbada kullanacağım. Geri kalan yani dörtte biri kadar bir kısmını da börekte veya başka bir şeyde değerlendirmek üzere alacağım. Birincisi bu. Ispanaklarımızı çok bol yıkamamız gerekiyor. En büyük şey bu. İlk başta çorbamızı yaparken ıspanaklarımızı olabildiğince, inanın kaç kere yıkadığımı bilmiyorum. Şöyle oldukça büyük bir kabın içinde ve böyle beyaz kaplar tercih edin. Ee, yıkarken bu kabın içinde en ufak bir kum tanesi olduğu zaman çok e, bol bir suyla yıkayıp da e, iyice suya bastırdığımız zaman, ayrıca ben üstüne e, ıslattığım zaman kaya tuzu, şöyle iki yemek kaşığı kadar kaya tuzu, iri kaya tuzu, biraz da beyaz sirke, e, temizlik sirkesi döküyorum. İlk hani pisliğini, çamuru varsa, işte kumu varsa genelde temiz alıyoruz artık ama inanın yine dört beş kereye kadar hala e, kum salabiliyor. O yüzden ilk kuralımız ıspanaklarımızı çok güzel yıkamak ve temiz olduğundan, hiçbir şekilde kumu kalmadığından emin olmamız gerekiyor. Hepimiz biliyoruz ki e, kumlu ıspanak en başta böbreklerimiz üzerinde çok olumsuz etkiler bırakıyor. Ispanağımızı yıkadık. Burada sebzelerimiz var. Bir tane soğanımız var. İki tane e, yeşil biberim var, köy biberi. Bir tane kapya biber, biberim var. E, bir kaşık domates salçası, bir kaş, e, tatlı kaşık, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası. Ve e, yemeklerimizin sultanı veya şahı diyeyim, üçlü e, pul biber, karabiber, tuzumuz. Ben bunları birer çay kaşığı olarak kullanıyorum. E, siz onu kendi damak zevkinize göre e, değiştirebilirsiniz tabii ki. Yarım çay bardağı pirincimiz var.
Sumak suyuyla pişireceğim. Burada bir çay bardağına yakın tane sumağım var. Bu toz sumak değil. Toz sumak kullanmayın. Çorbanız hiç güzel olmayacak. Bulamaç gibi olur. Bu şekilde tane sumak artık bütün aktarlarda bulabiliyoruz. Bir çay bardağına yakın sumağı kaynar suya koyup bekleteceğim. Çorbamı altını kapatmaya yakın sumak suyunu ilave edeceğim. Onun dışında şöyle küçük bir kase, çorba kasesi dolusu bile değil, yarısından biraz fazla. Şöyle minik minik doğradığım, kuşbaşının dörtte biri kadar doğradığım etler var. Ispanak çok çabuk pişen bir şey olduğu için ben ilk etapta sebzemle birlikte etini pişireceğim. Onun dışında tabii ki olmazsa olmazımız zeytinyağımız. Ee, şimdi ben doğrama işlemini sizi oyalamamak için hemen yapıp ondan sonra pişirme aşamasına geçeceğim. Doğrama işlemleriyle videoyu uzatıp sizin değerli vaktinizi almak istemiyorum. Şimdi hemen malzememi doğrayıp pişirme aşamasına geçiyoruz. Tenceremi ocağa aldım. Ocağı açtım. Tencerenin dibi biraz bir ısınsın. iki dakika kadar. İçine yağ koymadım, su koymadım, hiçbir şey koymadım. Öncelikle ben malzemeleri doğrayana kadar etim burada biraz e, mühürleme gibi kendi e, salacağı suyla biraz pişmesini bekleyeceğim. Yani tam pişme değil de hafif bir yumuşama olacak. Tabii o arada altını da yarım yapıyorum. Ben sumağını da ıslattım. Bir çay bardağına yakın sumak, dört bardak, dört çay bardağı e, kaynar su koydum üstüne. Şimdi ben bunu kenarda e, iyice suyunu salmasını bekleyeceğim. Bunu kullanmamın amacı e, burada süzmek daha kolay. Hiç süzgeç kullanmadan direkt bu şekilde tencereye boşaltabiliyorum. Etler yumuşadı, suyunu saldı. Ben burada bütün sebzeleri bir arada çektim. Etin üstüne boşaltıyorum. Et kendi zaten biraz su salmıştı. Şimdi biraz da bu sebzeler su salacak. Biraz da bu sebzelerin suyuyla piş, pişmesi gerekiyor. Şimdi ben bunu bir on dakika kadar e, sebzelerin suyunu vermesi için üstünü kapatacağım ve e, pişmesini sağlayacağım. Öbür taraftan ben ıspanaklarımı doğradım. Bakın üst taraftan bir kısmını ayırdım. Zaten bir kiloydu. Yıkayıncaya kadar bir kısmı gidiyor ayıkla, ayıklarken. Ee, bir kısmını da şu şekilde ama ben e, Bu poşet doluydu. E, pipetle havasını çekiyorum ve ağzını bağlayıp difrize atıyorum. İhtiyacım olduğu zaman çıkarıp kullanıyorum. Geri kalan e, ıspanaklarımı da bu şekilde doğradım, hazırladım. Onları zaten çok çabuk piştiği için e, hemen hemen çorbamız piştikten sonra ekleyeceğim. Ee, öbür taraftan ben size başka bir noktaya daha değinmek istiyorum. Lütfen e, ıspanakları doğradıktan sonra kesinlikle yıkamamanız lazım. O zaman e, bu kadar e, demir açısından değerli olan bir sebzeyi e, bütün demirini öldürüp yani atıyoruz. Sadece geriye kalan bir ıspanağın posasını yemiş oluyoruz. O yüzden daha yaprakken güzelce yıkayalım ama doğradıktan sonra e, asla yıkamayalım. Hatta zaten buna e, bıçak bile değdirmememiz gerekiyor. Normalde ben börek yaptığım zaman yaprakları ben hep elimle, büyük büyük elimle kırarım. O şekilde böreğini yaparım. Şimdi bunu biraz bir bekleteceğim. Sebzelerimiz suyunu iyice saldı. Şu anda daha hiçbir şey eklemedim. Yağ eklemedim, su eklemedim, tuz falan herhangi bir şey eklemedim. Şimdi altını biraz açacağım artık. Önce salçalarımı koyup ondan sonra salçanın hafifçe kokusunun çıkması için şöyle bir biraz malzemeyle harmanlayacağım. Bir nevi kavurma gibi. Henüz yağ konulmadı gerçi ama e, yine de öncelikle böyle biraz harmanlayıp ondan sonra da yağını vereceğim. Bir iki dakika bu şekilde yapıp salçanın kokusu çıkana kadar. Şimdi yağını vereceğim. üç kaşık dolusu zeytinyağı koydum. Onu da biraz karıştırdıktan sonra tuzunu, biberini ve karabiberini boşaltıyorum. Tuzlarım e, Kaya tuzu olduğu için kendim çekiyorum. Kaya tuzunu alıp kendim çekiyorum. O yüzden birbirine yapışıktır. Kaya tuzu kullanmanızı tavsiye ediyorum. E, yemek yaparken ara sıra bazı püf noktalarına değiniyorum. Burada amacım on beş yirmi yıldır mutfakta olan, e, belki daha fazla olan ev hanımlarına değil. Buradaki amacım mutfağa yeni girmiş veya daha yeni girecek olan gençlerimize, kızlarımıza, erkeklerimize. Çünkü e, gerek eğitim nedeniyle, gerek e, iş nedeniyle e, artık birçok gencimiz aileden uzak yaşıyor. E, o ana kadar hiç mutfağa girmemiş ama bundan sonra mutfağa girip yemek yapmak zorunda. E, o yüzden gençlere yardımcı olmak amacıyla e, yemek yapma esnasında e, böyle ufak tefek püf noktalarına değiniyorum. E, ev hanımlarından e, özür diliyorum. Onlara öğretmek istediğim hiçbir şey yok. E, benim burada amacım sadece gençlere yönelik biraz yardımcı olabilmektir. Suyunu ekliyorum. Tabii ki daha fazla su ekleyeceğim. Ben burada robotumun içinde kalan sebzeleri atmamak için içine su koydum. O şekilde boşalttım. Şimdi tekrar e, su vereceğim. Tencerenin böyle yarısına gelecek kadar su koydum. Burada tahminimce iki litreden, e, belki iki litre veya iki litreden biraz daha fazla su var. Dediğim gibi tencerem yarısına kadar geldi. E, zaten bir de sumak suyu var. O da eklenecek. Yani aşağı yukarı iki buçuk litre kadar su var bunun içinde. Şimdi kapağını kapatacağım ve e, kaynamasını bekleyeceğim. Çorbamızın suyu kaynıyor. Çorbamızın suyunu ben ne kadar e, kaynattığımı söylemeyeceğim. Çünkü e, benim etim e, mesela bir yirmi dakikada pişti. Sizin etiniz yirmi beş dakikada pişebilir. E, etten ete değişiyor bunlar, biliyorsunuz. E, kuzu eti, işte dana eti veya e, yumuşak et, sert et olduğu için siz sadece şöyle bir çatalla etine bakacaksınız. Etiniz yumuşamışsa çorbamız zaten tamam demektir. Ondan sonra ıspanaklarını boşaltacağım. Ispanaklar sıcak suyu gördüğü gibi yumuşuyor. Burada yıkadığım yarım çay bardağı pirincim var. Pirincini de hemen atıyorum. Bunun başka bir adı daha var. Pırtike. Bunu bizim memlekette, yani Siirt'te genelde içli köftenin yanına yaparlar. İçli köftenin yanına yaptıkları zaman da bunun içine içli köfte hamurundan misket misket yapıp içine biraz nohut, biraz da o misketlerden atıp o şekilde yapıyorlar. Fakat benim bugün köftem olmadığı için e, Pirinçle yaptım. Yani bunun iki tarz yapılışı vardır. Ee, içli köftenin hamurundan küçük fındık büyüklüğünde misketler yapılıp içine nohut konarak da yapılabiliyor. Pirinçle de yapılabiliyor. Ben bugün e, köftenin yanına değil de başka bir yemeğin yanına yaptığım için pirinçle yaptım. Bir beş dakika o şekilde kaynadıktan sonra ben şimdi sumak suyunu veriyorum. Çorbamız gayet güzel bir şekilde tıkır tıkır kaynıyor. Artık pişti. İlk başta hemen bir altını kapatıyorum. Mis gibi bir çorba oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Mutlaka çok seveceksiniz. Ben şöyle önce biraz bir karıştırayım. İlk sıcaklığını atsın. Hemen servis kaseme alıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra en son aşamada on beş dakika kaynattım. on beş dakika gayet yeterli geliyor sumağıyla kaynaması. Evet, çorbamız bu kadar işte. Yapacaklara, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açıp beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.